Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Vallahi abi ben 17 yaşındayım. Şahsen görmemem gereken çok şey gördüm. Ben bir darbe girişimi gördüm abi. Anayasa değişikliği gördüm. Bir sürü sistem değişikliği gördüm. Eğitim sistemin çöküşünü abi, ülkenin bitişini gördüm. Bence bundan fazla daha da bir şey görmeye <laughs> gerek yok abi. Bir gençliğim hariç her şeyi gördüm yani bu ülkede. <laughs> Teşekkür ederim.
Görmemen gereken neyi gördün?
Görmem gereken neyi gördüm abi? Arkadaşımı duşta çıplak görmüştüm.
Duşta çıplak gördün.
Maalesef abi.
Nasıl yaşandı hadise?
Abi böyle kapıyı bir anda açtım. Görmez olaydım keşke. Sonra gördüğüm şeyleri gördüm abi ya.
Gözlerini yıkadı mı?
Yıkadım abi o zaten ondan sonra ben gittim zaten abi.
Ondan sonra gözlük takmaya falan başladı.
<laughs>
Görmemeniz gereken neyi gördün?
Kahveli.
Öyle bir şey görmedim abi. Görmedim yani görmemem gereken bir şeyi.
Her şeyi sen olması gerektiği gibi.
Aynen. Memnunum yani.
Her şeyden memnun.
Aynen memnunum.
Taktığın çantadan da memnun.
Çantadan da memnunum, sevgilimden de memnunum.
Allah ayırmasın.
Hayatımdan da memnunum.
Harikasın sen. Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Görmemem gereken bir şey. Bilemedim şu an.
Düşünmek için vaktimiz var.
<laughs> Öyle hani sorunca bilemedim. Yok. Gelmiyor. <laughs> Maalesef.
Görmemen gereken neyi gördün?
Kanki şeyi gördüm. Ruhani varlıklar gördüm. Ortak şimdi gece yatıyordum, 3 kişilerdi. Geldiler. Galiba beni tek bulmuşlar. Gördüm, ondan sonra birisi beni koridora davet etti. Gitmedim. Ondan sonra
Ne yapacaktı sana?
<laughs> orada orası meşhurlu. <laughs> Meşhur kanki orası.
Ruhani varlıklara geri dönelim. Seni koridorda davet etti. Hani bir tehlikeli bir şekilde.
Tehlikeli bir şekilde davet ettiler. Ondan sonra benim ikizim var. İkizimin sesini bana yansıttılar. Gitmedim. <laughs> Bu şekilde ortak.
Dikkat et. Koridorlardan geçerken. Görmemeniz gereken neyi gördün?
Ben mi?
Sana soruyorum.
Ben her zaman görmek istediğimi görürüm. Yeterli mi?
Ama diyelim ki görmek istemediğin.
Ya bir arkadaşımı çok değer verdiğim bir şeyi benden alırken gördüm.
Çalarken.
Evet. İşte çalarken yakıştıramıyorsun arkadaşın olduğu için. Eyvallah.
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Abi sokak hayvanlarının açlıktan öldüğünü gördüm.
Görmemem gereken neyi gördüm? İlginç bir soru. Neye göre neyi gördüm yani? Hayata göre mi? Mesela bu şu şeyi görmesem, örneğin pandemi olayını görmesek. Yani örneğin bu yani keşke görmesek. Ama bu bakış açısına göre, yaşantıya göre daha doğrusu Bunu görecektik biz. Bunu hak ettik yani. Biz bunu insanlar olarak bu görmemiz gerekiyordu. Görmememiz gereken bir şeyi gördük demeyelim de bunu biz görmemiz gerekiyordu herhalde. Yaşamamız gerekiyordu. Öyle diyelim daha doğrusu.
Yerlerdeki çöpler.
Sizi yaralıyor galiba.
Çok. Yani çevremizi temiz tutmalıyız. Evini nasıl temiz tutuyorsan çevreni de öyle temiz tutman gerekiyor. Şehrimiz güzel. Kıymetini bilmemiz lazım.
Görmemem gereken neyi gördüm? <laughs> Yani şu an cevap veremeyeceğim. Aklıma da gelmiyor. Yani aslında zor değil. Kolay da şu an direkt sorduğunuz için. İlle bir görmemem gereken bir şey mi olacak? Yoksa <laughs> soru çok. Anne ben öyle basit düşünmüyorum işte.
Ablamız çöple alakalı bayağı dertli Rize Belediyesi'ne buradan.
İzliyorum ben Instagram'da diyorum bana gelseler ne cevap veririm düşünüyorum düşünüyorum. Ama burada cevap veremeyeceğim.
Görmemen gereken neyi gördün?
Delikanlılık görmedim abi.
Nasıl?
Nasıl diyeyim sana? Bu zamanda abi herkes herkesin arkasında konuşur olmuş. Delikanlılığı sona erdirmiş olmuş. Ondan sonra konuşmayan hakkında delikanlı değilsin, delikanlı değilsin demelere başlanmış. Yani bu yani başka diyecek bir şeyim yok.
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Ya çok şeyler gördük kardeşim.
Gördük ya, teş yönü görmeseydik. Doğru mu başkan?
Ama şimdi bu korona zaten hepimizi bitirdi. Doğru mu? Hepimiz bittik. Şu anda görüyorsun. Ha bu niye görmemezlik yapayım? Keşke görmeseydim abla. Hep her taraf gitti. Ben ne diyeyim ha? Ama şu anda her şey bitmiş. Gidiyoruz. Bu kadar. Daha ne diyeyim sana? Her yeri yıktılar kardeşim. Şu anda hep sokakta zaten kaldık dışarı. Zaten dışarıdaydık.
Eve girmeye de korkuyor.
Eve cuma'da da korkuyoruz. Kar geldi ama bizi.